Nasıl Yaptım kanalından hepinize iyi günler arkadaşlar. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda karşılaştığımız küçük problemlere pratik çözümler bulmaya devam ediyoruz. Bugünkü problemimiz şöyle duvarda gördüğünüz gibi bir kapımız var. Problem tam olarak şu, gördüğünüz gibi duvara monte edilmiş bir kapı. Menteşeler neredeyse zorlukla taşıyor. Bu da şöyle bir sıkıntıya yol açıyor. Eminim uzun süreli kullanımdan sonra bu kapımız sarkacaktır. Bu sarkmayı engellemek için aklıma şöyle bir fikir geldi. Bu cam balkonların ya da sürgülü kapıların onları taşımakta kullandığımız küçük tekerlekler vardı. Elimde kalanları değerlendirmeyi düşündüm. Bunun için sac plaka kullanacağım. Bu plaka MDF'nin üzerine geçebilecek durumda. Bunu kapımızın özellikle şu alt kısmına yerleştireceğiz. Alta tekerlekleri montajını yapmayı düşünüyorum. Tekerlekleri takacağım ki yerle teması olacak tekerleklerin ve bu kapımızın yükünü alacak.
Tekerlekleri saca sabitleyebilmem için buralara yaklaşık şu vidalarımızın kalınlığında belli bir milimde delik açmak zorundayım arkadaşlar.
Kapımız için yapmış olduğumuz aparatımız hazır arkadaşlar. Sadece kapımızın üzerine bunun montajını yapmaya geldi sıra. Vidaları kapının arka kısmından atacağım ki görüntü olarak herhangi bir olumsuz görüntü sergilemesin.
Vidalarımızı attık. Kapımızın montajını yaptık arkadaşlar.
Tekerleklerimize şu an yük biniyor. Kapımızın ağırlığını rahatlıkla şu anda taşıyabiliyor. Böylelikle kapımızı daha uzun süreli kullanabileceğiz. Yani menteşelerine zarar vermeden ya da sarkmadan süreliğine. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.